Noskop atayım mı?
İstiyorsan at.
İzle bak. <gasps> Attım Emre abi. <laughs>
Adamlar kuduracak ama. Gerçek bir NG uzmanıyım ya.
Noskop. Noskop.
Bu konu ne? Bu maçı kim izler ki ya?
Bu maç önemli bir maç.
<laughs> İzleyici var. Harika bir şey.
Mallıklarımızı izlemeye geldiler. Adamlar söyledi şunlara bir baksanıza diye.
Bunlara bak, bunlar hile ama adam Negev'le 100. mermide kafa atıyor. Hile açmış, 100.
Bir.
mermi kafaya gidiyor.
<laughs> Öteki de SSG ile noskop oynuyor. Ekrana sakız yapıştırmış. Zeus attı lan.
Buraya geldi ama.
Zeus attı. <laughs> Adam maçı.
Adam maçı terk etti. Lan bizim adam çıkmış oğlum.
Aa, bir Zeus alayım da.
Benim silahı AWP'yi alıp bu eli alırsa helal olsun. Long yok yok.
Verdi gazı. Hangisi öldü lan? Ananı avradını.
Oha.
Çık çık.
Hepsi oradaymış lan.
Ağzına tükürdüm.
Oha ne yapıyorsun?
Ağzına tükürdüm Emre abi. Verdin gazı dedim sana. Ben o adam yerinde olsam şu an buradan gelir kaçarken kışkırdım.
Ne yaptın oğlum sen? İki tane <laughs> felaket gibi.
Ana.
Lan bu ne yapıyor? Neyse ki AWP'si var. İmkansız seni vurmaz.
Salak ya salak. AWP'yle benim karşıma mı çıkıyorsun gerizekalı kedi. <laughs>
Allah tamam.
Ya oğlum ya.
Şaka.
Olamaz ya.
Uş. Çünkü okulda hiçbir şey öğrenmedim. Ağzına tüküreyim.
Vurma vurma, bırak ya. Bırak ya.
Kaçıyorum ben buradan sık.
Geliyor. Ateş et kaç.
<laughs> Nasıl kaçtım?
Zınk zınk.
Aha önünde.
Ha gördüm gördüm.
Lan bir tane daha zınk.
Lan bir dur.
Tavşanları umursamıyor artık.
Ne yapıyorsun?
Long'da pitte o. Pitte değilmiş ama long'taymış.
Oo.
Pitte değilmiş ama long'taymış Emre abi ya.
O revolver bana lazım.
Revolver mı? Revolver mı?
Ne sevdiğin silah oğlum? Senin silahın.
Revolver mı?
Aynen.
<laughs> Revolver dedim.
Revolver dedim o. Kardeşim videosunu almışsındır sen. Açıklama videosu yazma. Göndermeyeceğim şimdi.
Şey yapacağım. Stok. Oo! Oğlum.
O adam benim, o adam benim.
No scope deniyorum.
Ben de.
<laughs> Hadi
Sen düz adam vurdun mu? Bir de revolver'la mı vuracaksın?
Kes, kes sesini.
Ulan sen Türk müydün lan?
Türk müydün lan sen?
Türk'üm tabi.
Belli ettik zaten direkt.
<laughs> Yabancı diye söylüyorum ben de.
<laughs> Biz eğleniyorduk ne güzel ya.
Adam da vuruyor ya. City'den at. Oo.
Şaka mı lan bu?
Allah size gelsin.
Senin kanalı var YouTube'da.
Adı ne?
Adı ne?
Adı ne?
Short.
Son mermide vurdum lan. Ben atlıyorum. Gördün mü?
Gördüm.
Bela attım lan, ace attım.
Hele.
Ne oluyor lan? T250 lan. T2000 lan hatta.
<laughs>
Görün.
Oha.
Gözlerim. Ne oluyor oğlum?
Oha. Emre abi hile açık kaldı Emre abi.
Bakın.
Ne oluyor? 4 kill aldım lan şimdi de. Demek ki sinirlendirmek gerekiyormuş.
Kızmış kanka.
Kız mıymış? Kız mısın?
<laughs>
<laughs> Ya komik. Ya var ya komiklikler, şakalar ya.
Aa adamlar flash attı.
<laughs> Şaka ya. Atladı lan adam.
Adam atladı lan aşağı.
<laughs> Bunlarla uğraşamam abi. Bunlarla uğraşamam abi.
Adam intihar etti.
Oha, havada vurdum.
Ne oluyor oğlum? O nereden vuruyor? Long gelmiş lan.
City 5, last 5, last 5. Just 5 HP.
Five dem. Five down.
5.
Five down.
GTA 5. <laughs> Oha.
Vurulmazlık hilesi açmış.
La adam sisliymiş. Midi burada vurayım.
Vur.
Vurdum. <laughs>
Lower lower. Niye s**tim lower'ı?
Bakmazsan vuramaz.
Sen olmaz.
Hay P90'ına tüküreyim, mid var. Gel benimle. Gel benimle. Bak burada ikisi önümde bak.
Adamlar nerede?
İkisi önümde bak.
Adamlar burada. Sesi de oğlum adamlar.
İkisi önümde bak.
Ne <laughs> yapıyor bak?
<laughs>
Vallahi başım dönüyor. Adam buradaymış.
Ya bu nasıl bir an?
Başım dönüyor.
Lan.
Oo, ananı.
O iş. Of. İnfaz team ya. Bomba atayım mı ona gelip?
B'de şu anda.
Pimi çektim.
Tünelde ben varım.
Pimi çektim, koşuyorum.
Geliyor. Tünele gene.
Tünele mi geliyor? Hayır hayır, burada.
Yok gelmiyor. O zaman bu hareketi izle.
Oha, bombayı sıkarak patlattı.
Bak atışa bak.
<laughs> Bu şey basketbolcu hareketi değil mi?
Özel. <laughs> Gördün mü?
Fake pass.
Aa, burada mı lan?
Solda, solda. Solda diyorum, solda.
Sol neresi?
<laughs> Solda işte. <laughs> Çevir biraz daha bak, solda adam.
Ya gerçek bir revolver ustası ya. Yapman gerekeni çok iyi biliyorsun. O hile olmaz. Helal yavrum benim be.
İşte bu ya.